Kapibara sana böyle ne oldu?
Oyun oynarken düştüm yere. Üzerime dikenler de battı. Nasıl çıkaracağız bunu?
Ben çıkartıyorum.
Hadi beni temizle Asyalina. Çok kötü oldu üstüm başım.
Temizleyeyim seni. Temizleyelim.
Ay elim çok acıdı.
Şöyle.
Asyalina burnum da akmış.
Onu da sileriz. Sıkıntı yok. Çıktı. Hepsi oldu. Seni peçeteye alalım. Şeyi çantamıza koyalım. Sil. Bak silindi.
Teşekkür ederim. Çok temiz oldum.
Tertemiz oldu. Tertemiz oldum.
Evet, çok temiz oldum Asyalina. Benim şimdi hazırlanıp okula gitmem gerekiyor.
Bunu alalım. Bunu alayım. Bakın şimdi sana yapacağım. Seni alalım. Şimdi yatağına seni uzattık. Ve şuradan sana makyajlar yapalım. Ne pembiş yapalım. Pembiş. Yüz sürelim. Senin de kapağını kapatalım.
Kapibara'nın oyuncağı da varmış. Miniş bebişi. Odası da çok güzelmiş. Bitirdin mi bakımını? Aferin sana.
İçinde yaptım. Hepsinde yaptım.
Aferin kızıma. Çok güzel bakım yaptık.
Böyle okula gitsin.
Böyle bakım çantamız var arkadaşlar. İçinden böyle bakım yapmak için malzemelerimiz vardı. Asyalina kapibarasına bakım yaptı güzelce.
Arkadaşlar böyle yanakları da böyle pembe pembe oldu.
Şimdi bunu masasının üstüne yerleştirelim tekrardan.
Arkadaşlar arkadaşlar yanakları da pembiş pembiş oldu.
Evet, böyle minik bir kapibaramız. Tatlış tatlış. Minnoş. Şimdi kapibaramızın evini böyle göstereyim arkadaşlar. Böyle yatak odası yaptım kendisine.
Arka
Yatak çizdim. Dolap çizdim. Burada masamız var. Böyle bir masamız var burada. Burada da minnoş bir tane oyuncağı var böyle kapibaramızın.
Bebek.
Evet, bebeği.
Bebeği var orada.
Şimdi burada da e, okul malzemeleri var.
Arka,
Kapibaramızı güzelce süsledikten sonra şimdi okula göndereceğiz. Değil mi Asya'cığım?
arka, arkadaşlar çantası da ona benziyor.
<clears throat> Evet, kapibara çantası.
Çantası. <laughs>
Çantasının içine bakalım. Çantasının içinde neler varmış. Burada bir tane ıslak mendili var burada arkadaşlar. Böyle bir tane.
Defteri böyle var. Bunu atmış.
Evet, böyle arkadaşlar.
Böyle.
Bir tane defter, böyle sayfaları var içinde. Buna yazı yazacağız. Kapibaramız not defteri.
O ne? Ortada yemeği var. Beslenme çantası var. İçine bakalım neler varmış.
İçinde ikili şeyler çıkmıyor.
Evet, bir tane kurabiye çıktı. Bakalım başka ne varmış. Çok küçükmüş. Minnak parmağım girmiyor. Bir tane daha kurabiye varmış arkadaşlar böyle.
<laughs> Koyalım.
Bunları böyle hmm, yiyecek birazdan.
Başka bir şey var mı?
Başka bakalım ne varmış çantasında Asya. Bak bakalım. Şey, ıslak mendili de böyle koyalım Asya Lina'cığım buraya.
Burada da bir kalemi var.
Böyle bir tane de arkadaşlar silgimiz var.
Arkadaşlar böyle bunu çekiyorsun bitince sonra böyle geliyor.
<clears throat> Evet, silgimiz çıkıyor. Başka bir şey var mı Asya? Bak bakalım.
Çekmiyor.
Burada bir şey kalmadı.
Yok yok. Yoktur burada.
Kalemliğimiz var. Bakın çok tatlı bir kalemlik.
Şimdi şuradan şuradan bir şey daha çıkartalım. Ve içeceği.
Evet. Bir tane de meyve suyu varmış.
Ve içeceği. Meyve suyu.
Şimdi kapibaramıza güzelce önce kurabiyelerini yedir Asya'cığım.
Şey mi? Bakalım. Ham yam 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 yam. Ne koyayım?
Sonra da meyve suyunu ver.
Ham yam yam yam.
<laughs> Cimcime. Kapibaramıza bakım yaptık. Ondan sonra okul araç gereçlerini sizlere gösterdik. Kapibaramız çok yaramazmış. Üstünü başını da pis etmiş arkadaşlar.
<laughs>
Kirletmişti. Her yeri yaprak ve dikenler dolmuştu.
Park,
As, As, Aselina kapibarayı temizledi.
parkta oynarken kirlenmiş.
Evet, düşmüş değil mi?
Düşmüş kirlenmiş.
Yaramaz. Hmm, çok yaramaz bu.
İyi ki de yaralanmamış.
Evet, iyi ki yaralanmamış. Yaralansaydı bakardık. Yaralarına da bakardık. Etkinliğimizi beğendin mi Asya? Çok nasıl olmuş Aselina'cığım?
Çok mük gibi olmuş.
Mük mü olmuş?
Mük olmuş.
Senin için böyle bir tane kapibara evi yaptım. Böyle çok güzel yatağını falan yaptım.
Hayatımdaki
Burada da okul araç gereçlerini yaptım.
hayatımdaki en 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 güzel şey bu.
Beğendin mi?
Evet.
Aferin kızım. Beğendiğine sevindim. Umarım arkadaşlarımız da bizi izlerken beğenmişlerdir. Arkadaşlar bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız eğer kanalımıza abone olmayı, tintine basmayı ve like atmayı unutmayın.
Daha abone olmayı, tintine basmayı ve like atmayı unutmayın.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın. Bay bay.